Merhaba, merhaba sevgili Beşiktaşlar, Transfer Sports kanalından yeni bir videoyla Zeki Uzundurukan'la beraberiz. Hepinize selamlar, sevgiler. Evet sevgili Beşiktaşlar, dün bir videoda yine sizlerle beraberdik. Bir sürü transfere dair gelişmeler, yeni haberler verdik. Elbette ki ne diyoruz? Her daim biz burada bahsettiğimiz transfer listesinde olan isimlerin peşini bırakmıyoruz. Gelişmelere yer veriyoruz ve tabii ki beğeni, abone ve yorumlarınızı da bekliyoruz. Merhaba Zeki Uzundurukan, nasılsın?
Merhaba, teşekkür ederim. Beşiktaş e, transferleriyle tabii ki e, taraftarını heyecanlandırıyor. Yine dev bir ismin transferi için e, büyük yol kat ettiğini, işi imzaya getirdiğini dünkü videoda e, ifade etmiştik Ciro Immobile'yi.
Evet.
E, bugün de o konularda çarpıcı gelişmelerimiz olacak. Tabii konu başlıklarını sen verirsen hızlı bir şekilde Beşiktaşlıları bekletmeden videomuz çık.
Evet. Konu başlıklarımızı hemen verelim. Aynen. Immobile'de detaylar var.
Tabii.
Bu detayları bize anlatacaksın. Semih Kılıçsoy'a teklif var.
Evet, iyi bir teklif.
Başarılı oyuncu Semih Kılıçsoy'a gelen teklif ne?
Evet.
Ve gidecek isimler, dün de bahsetmiştik.
Evet. Evet.
Takımdan, Beşiktaş'tan ayrılacak, gidecek isimler var. Bunlar kim? Nereye gidecekler? Kimlere, nereye teklif var? Evet, detaylarla sendeyiz bakalım.
Evet, e, Ciro Immobile ile ilgili şu anda İtalya yangın yeri gerçekten, yani çizme basını, çizme e, Serie A Beşiktaş'ı konuşuyor. Beşiktaş'ın Ciro Immobile gibi çok ünlü bir golcü transferini konuşuyor. Şöyle ki e, dünün devamı olarak bugünkü gelişmeleri hemen hızlıca size aktarayım sevgili Beşiktaşlar. Beşiktaş Ciro Immobile'yi Immobile'ye bu sabah sözleşme teklifini gönderdi. İtalyan golcü Lazio Başkanı Claudio Lotito ile görüşüp bonservisini istedi. Beşiktaş süper golcüye yıllık beş milyon euro maaş verecek. Maaş konusunda anlaşıldı.
Evet.
Artık bu ayrılığa Lazio Başkanı Claudio Lotito'nun da izin vermesi bekleniyor. Şimdi başkan cephesi, teknik direktör cephesine gelelim. E, Lazio Başkanı Claudio Lotito önce diyor ki Ciro Immobile transferiyle alakalı e, Immobile için Beşiktaş'tan her, herhangi bir teklif almadık diyor. Öyle başlıyor işe. Lazio'da kontratı var ve bize bir teklif gelmedi diyor. E, Lazio Teknik Direktörü Marco Baroni de bu transfer spekülasyonu diyor ve diyor ki Ciro Immobile'ye Beşiktaş'tan teklif geldiği haberini az önce okudum diyor. E, Ciro e, ve yine teknik direktör Marco Baroni diyor ki Ciro ile konuştum ve kendisi Lazio'da yeni sezon için çok heyecanlı görünüyordu. Beşiktaş haberi bana sürpriz oldu. Bunun doğru olup olmadığını bilmiyorum. Eğer ayrılırsa bu benim ya da kulübün istemediği profesyonel bir tercih olacaktır diyor. Tabii ki Ciro Immobile gibi dev bir ismi kaybediyor. Burada tabii ki yine Rafa Silva transferinde olduğu gibi ben hep söylüyorum, e, Erden Timur'dan sonra ikinci bir transfer sihirbazı ortaya çıktı. O da Beşiktaş'ın as başkanı Hüseyin Yücel. E, Ciro Immobile'nin transfer çalışmalarını bir, büyük bir gizlilik içinde yürüten ikinci başkan Hüseyin Yücel, e, resmi imzaların ardından takıma e, yine elit bir isim kazandırmış olacak. Piyasa değeri dört milyon euro seviyesinde görünüyor Ciro Immobile'nin ama e, geçen yıl Lazio'da kırk üç maça çıkmış. on bir gol bir asisti var. Geçen yıl tabii ki e, zor bir dönemiydi. Çünkü bir önceki yıl bir trafik kazası geçirmişti. Sırtında ağrıları vardı vesaire. Bir tedirginlik yaşıyordu sahada savaşırken. Şimdi tamamen düzeldi. Bu arada İtalyan basından, İtalyan spor gazetesi Corriere dello Sport bir haber yapıyor Beşiktaş'ın Ciro Immobile transferiyle ilgili ve diyor ki Beşiktaş'ın İtalyan golcüyü kadrosuna katmak istediği ve üç yıllık sözleşme önerdiğini biliyoruz. Ee, sezonluk beş milyonluk teklifi de söylüyor ve yine gazete detayında Immobile'nin transferi için Galatasaray'dan Mertens ve Fenerbahçe'nin eski futbolcusu Bonucci'den bilgi aldı diyor Immobile'nin. Immobile'nin. Lazio'nun Beşiktaş'tan Ciro Immobile için teklif beklediği ve transferin henüz tamamlanamadığını e, ise diyor, böyle bir bilgi de var diyor. Ama ek olarak Beşiktaş'ın bu transferde herhangi bir bonservis ücreti ödemek istemediğinde altını çiziyor gazete. E, kariyerinde Lazio'ya iki bin on altı iki bin on yedide geliyor Ciro Immobile. Daha önce Sevilla, Torino, Borussia Dortmund, Juventus, Pescara, e, Siena takımlarının formasını giydi. Geçtiğimiz sezon Lazio formasıyla dediğimiz gibi kırk üç maça çıktı. E, Giuliano Di Marzio diyor ki bu transferle ilgili Lazio'da bugün gerçekleştiren rutin sağlık kontrollerine Ciro Immobile katılmadı diyor. Çünkü Beşiktaş'a transferi söz konusu olduğu için gitti. Başkan Lolito ile görüşüp bonservisini verin, ben Beşiktaş'ta anlaştım, gidiyorum eyvallah demiş. Başkan da ne koparabilirsem kârdır diyerek hani ben haberim yok falan e, ölü taklidi yapıyor adeta, onu söyleyeyim.
Evet.
Ama Ciro Immobile e, yarın yine büyük aşama kaydedilip yarın öbür gün eli kulağındadır. Kap bildirimi gelirse hiç şaşırmayın Ciro Immobile ile ilgili. Bu iş olmuş arkadaşlar. Ee, diğer taraftan Semih sormuştun değil mi?
Evet evet e, takipçilerimiz var. Sezgin Gül Bey sormuş.
Evet.
Selamlarımızı yollayalım. Semih satılacak mı demiş. Takipçilerimiz de sormuş bunu.
Evet, Semih Kılıçsoy'a teklifler gelmeye başladı.
Ben de soruyorum. Evet.
Hatta e, yönetici Feyyaz Uçar sezon devam ederken e, ve Semih Kılıçsoy leblebi gibi gollerini atarken biz galiba sezon sonunda Semih Kılıçsoy'u tut, tutmayı başaramayacağız.
Evet. Tutamayacağız.
Çünkü rüya gibi teklifler gelecek demişti. Bu tekliflerden biri geldi. yirmi milyon euroluk resmi bir teklif e, Semih'e geldi. E, Fulham kulübünden, İngiliz Fulham kulübü yirmi milyonluk teklifte bulundu. Ee, Beşiktaşlı yöneticilerin durum değerlendirmesi yaptığı, hatta İngiliz kulübüne açık kapı bıraktığı, yeşil ışık yaktığında iddia ediliyor. yirmi milyon euro çok büyük para bu arada. Tabii ki Semih on sekiz yaşında, daha uzun yıl Beşiktaş'a hizmet edebilir.
Tabii.
Geçen yılda otuz dokuz maçta on iki gol üç asist yaptı.
Belki de bırakmaz Beşiktaş.
Olabilir ama şimdi bu teklifin e, geliş biçimi çok önemli. yirmi milyon euroyu trink, trink diye veriyorsa bırakılır. Çok büyük para.
Evet.
Yani e, Rafa Silva'yı e, altı milyon euro yıllık e, ücret, e, on milyon euro imza parası. on altı milyon euroya mal oluyor. yirmi milyon euro Beşiktaş, özellikle Hüseyin Yücel çok iyi transferler yapabilir. Bunu da söyleyeyim.
Evet.
Gideceklerde son durum önemli. Çok merak ediliyor.
Evet, kimler gidecek? Aynen.
Çünkü çok isim var.
Bunları da alalım.
Bunların gitmesi gerekiyor. İşte Paulista'yı aldılar. Rafa Silva'yı aldılar. Ee, şimdi yine Ciro Immobile transferi yapılacak ama çok sayıda yabancı var. Yanılmıyorsam Immobile ile birlikte yirmi yabancısı olacak Beşiktaş'ın.
Oo, çok fazla.
Ee, çok a, a, evet, evet, evet.
Yabancı sayısına da kısıtlama geldi zaten.
Ee, tabii ki Aboubakar geri döndü. İdmana katıldı. Van Bronckhorst'la kısa bir toplantı yaptı e, bu sabah.
Aboubakar'ı istemiyor ama Beşiktaş takipçisi.
Şimdi e, yani tabii Beşiktaş'ta izinleri biten Aboubakar, Masuaku, Omar Colley e, sabah idmanına katıldı.
Beşiktaş taraftarı istemiyor.
Cenk Tosun'la Cenk Tosun Euro iki bin yirmi dörtte milli takım formasını giydi. Çekya maçında harika bir gol attı.
Başarılıydı da.
Galibiyete getirdi.
Evet, milli takımda iyiydi.
Çok süre alamadı tabii ama e, yani Cenk Tosun Cenk Tosun'dur.
Oynadığı süre içerisinde ben iyi buldum Cenk Tosun'u.
Cenk Tosun ya Cenk Tosun'dan bahsediyoruz.
Evet.
Yani kral golcü. E şimdi boşta sözleşmesi bitti ama Beşiktaş Cenk Tosun'la bir görüşme yapacak.
Oynadığı sürede iyiydi.
Çünkü Fenerbahçe'nin de bir ilgisi var. E, sözleşmesi biten e, yani bir buçuk yıldır Cenk Tosun ve Salih Uçan'la sözleşme yenileme e, pazarlıkları yapılıyor. Ahmet Nur Çebi yönetimi de pazarlıkları yaptı. Cenk Tosun'la ve e, Salih Uçan'la Hasan Arat yönetimi de yapıyor. Buradaki sıkıntı şu. Oyuncuya Türk lirası üzerinden sözleşme teklif ediliyordu bir önceki yönetim.
Hı hı.
Oyuncular da kabul etmiyor. Haklı olarak diyorlar ki takımda herkes euro, dolar üzerinden, döviz üzerinden yıllık ücret alırken biz niye e, Türk lirası üzerinden sözleşme e, imzalayalım?
Evet. Yapalım.
Bir de e, oyuncuların kafasındaki rakamla e, Beşiktaş'ın verdiği rakam arasında neredeyse yüzde elliye yakın fark vardı. E, Salih Uçan tabii ki Ziraat Türkiye Kupası'nda Trabzonspor'a karşı attığı golle kupayı getirdiği, getiren isimlerden biri olduğu için sözleşmeyi hak etti ve sözleşme imzalandı. Şimdi sırada Cenk Tosun var. Cenk Tosun'la da e, kısa tatil yapıp geri dönecek Cenk Tosun. Tatilden sonra oturulup görüşülecek. Cenk Tosun da ben kalacak diye düşünüyorum. E, Chamberlain'le ilgili olarak kadroda tutulması beklenmeyen bir oyuncu.
E, gönderilecek. Onu söyleyeyim. Rebic İtalya'ya dönüyor. Ante Rebic e, Bronckhorst istemiyor. Hellas Verona e, ilgileniyor oyuncuyla. E, Onana için teklif bekleniyor. E, bunu söyleyeyim. O da kadroda düşünülmüyor. E, Beşiktaş'ın düşündüğü oyunculardan biri zaten Rennes forması giyen, daha önceki videoda da söylemiştik. Bertuğ Yıldırım. Onu transfer etmek istiyor Beşiktaş. Okay Yokuşlu transferi için bastırıyor. Bir taraftan Trabzonspor, bir taraftan Beşiktaş.
Evet. Okay Yokuşlu da iyi bir isim.
Beşiktaş West Bromwich'te geçen yıl kırk iki maça çıktı çünkü. Başarılı, otuz yaşında ön libero. Ee, daha önce Trabzonspor, Kayseri, Altay formalarını giydi. Ee, West Bromwich'te e, yüz beş maça çıktı iki farklı dönemde. beş gol iki asisti var. Ee, West Brom Okay için şu anda iki milyon euro talep ediyormuş. Bence Okay için çok az para teklif ediyor. Bu parayı da rahatlıkla hem Trabzonspor'da hem de Beşiktaş'ta verebilir.
Evet.
Ee, bunu söyleyelim ve dediğim gibi Beşiktaş'ta Immobile transfer için geri sayıma geçildi. Artık Immobile'nin Türkiye'ye özel uçakla getirilmesi an meselesi. Yarın da getirilebilir.
Hadi bakalım, bekliyoruz.
Bir sonraki gün de getirilir. Hafta sonuna kadar Immobile transferi bitmiş olur sevgili Beşiktaşlar.
Evet. Bir soru dikkatimi çekti takipçilerimizden, Beşiktaşlı takipçilerimizden. Oyunun Fatihi rumuzuyla bir e, takipçimiz yazmış. Demiş ki, Ferah abla, geçen videoda da sormuştum, gözümden kaçmış. Kaleci meselesini sormuştum. O da şu yüzden. Ersin veya Mert Günok'un başarılı Euro iki bin yirmi dört performansı sonrası gitme ihtimali olduğunu düşünüyorum. Gerçekten Mert Günok çok başarılıydı.
Şimdi orada
Teklifler gelebilir. Böyle bir ihtimal var mı demiş.
şöyle, ben onu yayında da söyledim gelebilir diye ama Gökhan Keskin vardı yanında.
Mantıklı. Evet. Gider mi dersin?
Haklı olarak şunu söyledi, artık otuz üç yaşında. Yani yaşlı bulunabilir.
Mert Günok.
Ben olsam e, kaleciye ihtiyacım olsa Mert Günok'u transfer ederim. Çünkü kaleciler kırk yaşına kadar artık kaleyi koruyor.
Evet.
Muslera örneğinde olduğu gibi otuz sekiz kırka kadar oynar.
Muslera aynen. Eyvah, Beşiktaşlı takipçilerimiz bize kızacak, yine Galatasaray örneği verdik ama yani futbolcu üstünden örnek veriyoruz.
Ee, hayır ama hayır. Ben Galatasaray örneği vermedim. Kaleci örneği verdim.
Evet.
Kaleciler kırk yaşına kadar ve yakın ligimizden örnek verdim.
Evet, aynen. Evet, evet.
Kızacak bir şey yok bunda.
Kesinlikle.
Yani ben söylemesem Beşiktaşlı söyler bunu zaten.
Aynen.
O yüzden hani öyle bir örnek değildi. Bu güzel bir örnekti.
Yani Mert Günok'un da bence Beşiktaş'ta kalması.
Şu anda bir teklif yok.
Evet.
Yani Beşiktaş bırakmaz zaten. Böyle bir kaleci bırakılır mı?
Aynen.
Milli takım kalecisi Beşiktaş şampiyonluğu oynayacak.
Tabii tabii.
Kalecisini bırakmaz.
Evet, e, başka soru bakıyorum. E, güzel de bize de selamlar gelmiş Samsun'dan. Kanalımıza yeni abone olmuşlar Samsun'a İrfan Bey.
Aleykümselam.
E, Belçika'dan selamlar var. E, yeni abonelerimiz var yine Sivas'tan. Yeni abone oldum kanalımıza. Böyle dürüst konuşmalarınıza devam edin demişler. Teşekkür ediyor Beşiktaşlı takipçilerimiz. İyi yayınlar diliyorlar.
Ee, başka e, Di Maria ile ilgili soran olmuş. Zaten e, değindik bir önceki videoda da.
Evet.
Evet, yine farklı sorularınız olursa e, bir sonraki videoda yine cevaplarız sevgili Beşiktaşlılar.
Evet.
E, sanırım şimdilik gündeme dair gelişmeler böyle.
Evet. Tabii.
Evet, yine en kısa zamanda yarın Beşiktaş'a dair gündemle karşınızda olacağız. Şimdilik bizden bu kadar. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Yeni haberlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.